Birinci şampiyon testimize ilk soruya baktığımızda canlılarda bazı alellerin fenotipe etkisi eş baskınlıkla ortaya çıktığı gibi bazı alellerin fenotip etkisi de tam baskınlıkla ortaya çıkmaktadır. Buna göre eş baskınlık ve tam baskınlıkla ilgili olarak hangileri benzerlik gösterir? Yani iki olayın ortak noktası sorulmuş. Farklı fenotipli arı döllerin çaprazlanması ile oluşan bireylerin genotipinin melez olması her ikisi için de geçerlidir. Melez genotipte bireyler oluşur. Büyük A küçük A ya da MN şeklinde. Heterozigot bireyler arası çaprazlama sonucu oluşan bireylerin fenotip oranı 3'e 1 olması sadece tam baskınlık durumu için geçerlidir. Eş baskınlıkta 1-2-1 oranı çıkar fenotipte. Heterozigot bireyler arasında çaprazlama sonucunda 3 çeşit genotipin gözlenmesi her ikisinde de gözlenir. Baskın, çekinik ve melez bireyler oluşur. Dolayısıyla her ikisi için de gözlenebilen bir durumdur. Bu durumda aradığımız doğru cevap 1-3 E şıkkı olur. İkinci soruda iki karakter bakımından heterozigot genotipli bireylerin çaprazlanması sonucunda bu genotiplere ait sayılar verilmiş oluşan. Grafikte verilen bilgilere göre bu çaprazlamada elde edilen oğul döllerinin sonuçları aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir diye sorulmuş. Dikkat edersek yaklaşık olarak fenotip oranları 1, 2, 1 şeklinde çıkmakta. Bu da bizim çaprazlamamızda normalde beklediğimiz oran değildir. İki melezi çaprazladığımız zaman biz normal koşullarda 3 çarpı 3, 9 tane farklı genotipin oluşmasını bekleriz. Ama burada 3 farklı genotip 1-2-1 oranında oluşmuş. Demek ki bazı genler birbirine bağlı aktarılmışlar. Bağlı genlerle ilgili durumda çeşitliliğin azalması söz konusu olur. Burada da zaten beklenenden daha az çeşitlilik olmuş olması bu durumu en iyi açıklayan seçenek olur. Üçüncü soruda verilen döllenme sonucunda oluşan zigottan gelişen bireyin genotipli bireyle çaprazlanması sonucunda oluşabilecek bireyin zigotun annesiyle aynı genotipte olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu döllenme sonucunda oluşan zigotun özelliklerine bakarsak aşağıya yazdığımızda büyük A küçük A, büyük B küçük B ve büyük D küçük D olacak. Bu bireyin yine büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük D küçük D genotipli bireyle çaprazlanması sonucunda oluşacak bireyin zigotun annesiyle yani Küçük a, küçük a, küçük b, küçük b, küçük d, küçük d genotipinde olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi buna baktığımızda öncelikle küçük a küçük a olma ihtimali bu çaprazlamadan 1 bölü 4, küçük b küçük b olma ihtimali 1 bölü 4, küçük d küçük d olma ihtimali ise 1 bölü 2. Bu rakamları çarptığımız zaman elde edeceğimiz 1 bölü 32 olmuş olur. Yani doğru cevap E şıkkı olmuş olur. Dördüncü soruya baktığımızda yukarıdaki soyağaçta verilen bireylerden hangileri en uzak akrabadır diye sorulmuş. 1 ile 5'e baktığımızda 5 1'in çocuğu olduğu için akrabalar. 5 ile 12, 5 ile 8'e baktığımızda 8 5'in çocuğu olduğu için akrabalar. 9 ile 13'e baktığımızda 13 9'un çocuğu olduğu için akrabalar. 3 ile 12'ye baktığımızda 12 9'un, 9 da 5'in çocuğu, 5 ile 3 kardeş oldukları için kardeşinin torunu gibi bir durum söz konusu. Uzak bir akrabalık var ama yine var. Biraz uzak. E şıkkına baktığımızda 4 ile 10'a, 4'ün kardeşinin çocuğu 9, 10 numara ise aileye dışarıdan katılan damat. Dolayısıyla bir akrabalık ilişkisi 10 ile hiç yok. 3-12 arasında çok uzak olmuş olmasına rağmen akrabalık ilişkisi vardı. Fakat 4 ile 10 arasında hiçbir akrabalık ilişkisi olmadığı için en uzak akraba E şıkkında verilen seçenek olur. Beşinci soruya baktığımızda 0 negatif kan grubuna sahip A pozitif bir kadın, annesi 0 negatifmiş. Dolayısıyla A0 büyük R küçük R olmalı bu kadın. Heterozigot AB büyük R küçük R heterozigot dediği için bir erkekle evlendiğinde A grubu pozitif kızlarının olma ihtimali sorulmuş. Öncelikle A grubu olma ihtimali bu çaprazlamadan AA olabilir, A0 olabilir, B0 olabilir, AB olabilir. Yani 2 bölü 4 ya da 1 bölü 2'dir. Pozitif olma ihtimaline baktığımızda 3 bölü 4 olasılıkla pozitif olacağını görürüz. Kız olma ihtimali 1 bölü 2 olduğuna göre çarparsak sonuç 3 bölü 16 olmuş olur. Yani doğru cevap D şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda genotipli bireyin 4 çeşit gamet oluşturduğu gösterilmiş. Bununla ilgili hangisi doğru olabilir açıklamalardan denilmiş. A, B, D genleri bağlı olmuş olsaydı 2 çeşit gamet oluşurdu. Dolayısıyla 4 çeşit oluşmaz. Doğru değil. A ile B bağlı olmuş olsa büyük AB birlikte küçük AB birlikte ve bir de D'den dolayı ikinci çeşit 4 çeşit olacak. Dolayısıyla bu olabilir. Genler bağlı değil ise bu durumda 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşurdu ama 4 çeşit oluşmuş. Dolayısıyla bu doğru olamaz. Bu durumda doğru olabilir dediği için yalnız 2 B şıkkı olur.
7. soruda özellikler verilmiş. Saç şekli, rengi, kan grubuna ait genotipleri verilen anne baba ile ilgili doğru olan açıklama istenmiş. Saç rengi ve şekli genleri bağımsız olarak gametlere aktarılır. Hayır, bağlı oldukları büyük DS'nin küçük DS'nin bağlı olduğu görülmekte. Dolayısıyla yanlış. Doğacak tüm kız çocukları düz sarı saçlı M kan gruplu olur. Niye öyle bir şey olsun? Tüm olasılıklar kız çocukları için de geçerlidir. Sarı saçlı kız çocukları da düz saçlı kız çocukları da olabilmektedir. En fazla 8 çeşit genotipli çocuklar oluşur denilmiş. Baktığımızda DS genotip açısından 2 çeşit, MN açısından 3 çeşit, çarptığımızda 6 çeşit normalde. Bir de crossing over ihtimalini düşünürsek 12 çeşite kadar çıkabilir çeşitlilik. Dolayısıyla en fazla 8 çeşit açıklaması yanlış olmuş olur. 6 çeşit fenotipli çocuklar oluşur denilmiş. Baktığımızda büyük DS ya da küçük DS fenotipini taşıyan 2 çeşit, MM, NN ve MN taşıyan 3 çeşit, 2 çarpı 3'ten 6 çeşit fenotipli çocuklar oluşabilmekte. Dolayısıyla bu açıklama doğru olmuş olur. Fenotip açısından doğru cevap A şıkkıdır. 8. soruya baktığımızda genotipli bireyler kaç çeşit gamet oluşturabilir diye sorulmuş. Burada genlerin bağlı olduğu görülmekte. AD, büyük AD ile küçük A, büyük D bağlı. Buradan dolayı 2 çeşit. B'lerden dolayı 2 çeşit. D'den bir çeşit söz konusu değil. E'lerden dolayı da 2 çeşit oluşacağını düşünürsek 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 çeşit gamet oluşturabiliriz. Crossing over olması burada gamet çeşitliliğine katkı sağlamamakta. Dolayısıyla maksimum 8 çeşit zaten gamet oluşabilmekte. 9. soruya baktığımızda yine domuzlar ile ilgili baskınlık durumları verilmiş. Yavrularda sadece koyu mor, ki koyu morla gösterilen C üzeri K ve krem post rengi, kremle gösterilen C üzeri D. Dolayısıyla öyle bir çaprazlama bulmalıyız ki bütün yavrular bu post renginden olsun. Bunu sağlayan da D şıkkındaki gibi gördüğünüz üzere CK ve CD özellikleri birlikte bulunmakta. Bütün yavrular mecburen bu özellikleri taşıyacak. Yani koyu mor ve kremden birisi olacak. 10. soruya baktığımızda kan grubu verilmiş bir kadın ve çocuklarının A negatif büyük M fenotipine sahip olduğu bilindiğine göre erkeğin kan grubu hangisi olamaz diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda bunların A grup çocukları olur. Negatif çocukları da olur. M kan grubunda MM çocukları da olur. Dolayısıyla A şıkkı gitti. B şıkkına baktığımızda yine A kan grubu çocukları olur. Negatif çocukları olur. M grubu çocukları da olur. Sorun yok. C şıkkına baktığımızda A grubu çocukları olur. Negatif çocukları da olur yine. Yine MM fenotipinde çocukları da olur. D şıkkına baktığımızda A kan grubu çocukları olur. Negatif çocukları da olur yine.
M fenotipinde çocukları da olur. Ama E şıkkına baktığımızda evet A kan grubu çocukları oluyor, negatif çocukları da oluyor ama N, N'den dolayı bunların çocukları MN kan grubunda ya da NN kan grubunda olurlar. Ama MM yani M genotipinde olmazlar. Dolayısıyla aradığımız olamaz seçeneği E şıkkındaki olur. 11. soruya baktığımızda renk körü bireyler taralı olarak verilmiş. Dolayısıyla taralı olan bireyler küçük r, y erkek bireyler oldukları için şeklinde yazabiliriz. Bu durumda 3 nolu bireyin babasından bu geni alacağını ve taralı olmadığını düşünürsek taşıyıcı olması gerektiğini görürüz. 2 nolu bireyin sağlam olduğu, taralı olmadığına göre büyük R, Y olduğunu görürüz. 1 nolu bireyin oğlunda bu özelliğin görünüyor olması bir nolu bireyin de taşıyıcı olduğunu bize gösterir. Bu koşulları sağlayan bir nolu bireyin taşıyıcı olduğu, 2 nolu bireyin sağlam, 3 nolu bireyin taşıyıcı olduğu A şıkkındaki seçenek aradığımız doğru cevap olmuş olur.